Abi başlıyoruz.
Tamam abi.
Kaşların arasından do, domdom kurşunu değdi.
Taş taşlara ne dedi?
Kaşların arasından
Taşlara arasında
domdom kurşunu değdi.
döndüm kurşunu.
Bir avcı vurdu beni,
Bir avcı beni vuruyor.
bin avcı beni yedi.
Bir avcı bana yedi.
Ah dedim, ağladım,
O dedim ağladım.
yaremi bağladım.
Yani bağladım.
Eğdi yar boynun eğdi, eğdi yar boynun eğdi.
Ne dedi? Haydi gene beyni.
Allah kerimsin dedi.
Allah kerimsin Zeynep.
Hançer yarası değil,
Paşa sarayından döndüm kurşunu gel.
domdom kurşunu değdi. Teşekkür ederim Şakir abi.
Ben de teşekkür ederim Orhan Bey.